küfür bir sistemde görev yapmayı nasıl buluyorsunuz? Peygamber hadisinde zalimler başınıza gelecek yönetici olarak onlara polis öğretme ve benzeri gibi görevlerde bulunmayın hadisine dayanarak değerlendirme yaparsanız sevinirim. Allah razı olsun. Bir tek şey söyleyeceğim. Ee, İslam ulemasının konuyla ilgili fetvalarını nakletmek belki uzun sürer. İbn Teymiye küfür bir sistemde Müslümanların Müslümanların maslahatına olacak işlerde o küf kafir idareciden görev almalarının caiz olduğunu söylüyor. Bunun meşru olduğunu söylüyor. Hatta buna delil olarak da diyor ki Hazreti Yusuf Mısır'da maliye bakanı olduğu zaman orada küfür sistemi hakimdi diyor. Hazreti Yusuf orada vahiyle hükmetme selahiyetine sahip değildi diyor. Dolayısıyla bunu bir ideolojik mesele haline getirmek doğru değil. Burada netice nereye gidecek? Kimin değirmenine su taşıyacağız? Buna bakmak lazım. Eğer böyle bir sistemde bir Müslüman görev aldığında, hatta bu kritik pozisyonlarda görev aldığında İslam'a ve Müslümanlara hizmet etme imkanına sahipse, buradan bir maslahat gerçekleştirme imkanına sahipse alabilir, hatta almalıdır. Bir de tabii işin ipin ucunu biraz kaçırıp Muhammed Abduh gibi Hindistan'ı işgal eden İngilizlerin yönetiminde o yönetimden görev almak İslami bir vecibedir. İngilizlerin burada uyguladığı sistem de İslam'ın öngördüğünden farklı bir sistem değildir filan noktasına da götürmemek lazım. Sınırı da iyi tayin etmek lazım yani.